Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, siz altın biriktirebiliyor musunuz? Altın yatırımınız var mı? Eşinizin verdiği pazar paralarından birkaç kuruş ayırıp altın alabiliyor musunuz? Ya da maaşınızdan artan para ile eskisi gibi altın alabiliyor musunuz? İnanın bu sorunun cevabını çok merak ediyoruz. Sizce altın fiyatları ne olacak? Siz de çok sıkılmadınız mı bu altın fiyatlarından? Yorumlara yazarak bizlere destek olmanızı rica ederiz. Bu ara çok dalgalı giden altın piyasasında önümüzdeki günlerde altının ne olacağını tahmin etmek zorlaştı. Çoğu haber sitelerinde ve YouTube kanallarındaki profesyonel yorumcular bile neredeyse tahmin edememektedir. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1654 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1654 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2750 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2791 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 5517 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5583 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 11.000 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.119 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.281 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.452 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 11.292 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 11.409 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1119 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1242 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1633 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1909 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.